Merhaba değerli izleyenler, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber günde 500 lira kazanç sağlayan bir mining sistem kaç liraya mal olur tüm alt takımıyla beraber. Bununla alakalı bir video çekeceğiz. Yani ne kadar yatırım yaparsak biz günde 500 lira kazanabiliriz. Bunun hesabını yapacağız. Yani ayda 15.000 lira gibi bir tutarı kaç liralık yatırımla kazanabiliriz? Bunun amorti süresi ne olur? Buna bakacağız arkadaşlar. Buna bakmadan önce bazı arkadaşlar diğer videolardan, daha önceki videolardan yorum yapmışlar, soru sormuşlar. Kısaca bunlara da hızlı hızlı cevap verip daha sonra hemen bilgisayar ekranlarımıza geçip ne kadarlık bir yatırımla biz günde 500 lira, ayda 15.000 lira kazanç elde edebiliriz. Buna bir bakalım. Arkadaşlar merhaba, rig kurulum videosu çeker misiniz denilmiş. Evet, ilerleyen haftalarda bir rig kurulum videosu gelecek arkadaşlar. Hatta muhtemelen 4 GB ekran kartlarıyla bir rig kuracağız. Bunun videosunu da sizlerle paylaşacağım detaylı bir şekilde kurulum nasıl yapılıyor. Ne tür, yani hangi anakartı tercih ettiğimizi, hangi işlemciyi tercih ettiğimizi sizlerle paylaşacağım. Genelde piyasada tercih edilen anakartların haricinde bir anakart tercihimiz olacak. Bizim yine işlemci de aynı şekilde çok tercih edilen anakart ve işlemciden farklı bir anakart ve işlemci tercih edeceğiz. Bunun haricinde 15.000 lira ile nasıl bir rig kurabiliriz anlatır mısınız demiş. Rig kurulum videosunu çekerken bu konuya da değineceğiz. Yaklaşık zaten bu videoda da aslında yine bu 15.000 liralık yatırımla ne kadar kazanç elde edebileceğimizin de aslında biraz cevabını vermiş olacağız. En iyi fiyat performans rig videosunu çeker misiniz lütfen? Tabi bu konulara da hepsine değineceğiz. Kazançlar artar mı? Şimdi girsek zarar eder miyiz? Arkadaşlar bunu bilemeyiz. Çünkü kazım zorluğunun artıp düşmesine göre kazanç artar düşer. Kripto paraların değer kazanıp kaybetmesine göre yine kazanç artar düşer. Yani bunun için net bir şey söyleyemeyiz. Girecek olan arkadaşlar, yani mining yapmayı düşünen arkadaşlar araştırmalarını iyi yaparak girsinler. Ethereum mining biterse hiç madencilik yapılamayacak mı diye sormuş arkadaşımız. Böyle bir şey söz konusu değil. Ethereum biterse, yani Ethereum mining biterse diğer altcoin'lerin madenciliği devam edecek. Diğer coin'leri kazmaya devam edebileceğiz. Evet arkadaşlar, fazla da uzatmadan direkt biz günde 500 liralık kazancı ne kadarlık bir yatırımla elde edebiliyoruz? Ayda 15.000 liralık kazanç sağlayan bir sistem için ne kadar yatırım yapmamız gerekiyor? Hemen sizleri bilgisayar ekranına alıp hesabımıza, kitabımıza başlayalım arkadaşlar. Günde 500 lira civarı kazancı ne kadarlık bir yatırımla elde edebiliriz diye bir konu üzerinden devam ediyoruz. Bunun için 4 GB ekran kartlarından RX 480 470 olabilir. Ortalama 46 adet almamız gerekiyor. Bunun da kazancı yaklaşık 58-59 dolar yapıyor şu anki güncel kazançlar üzerinden. Bunu da hesapladığımız zaman Yani 518 lira gibi bir tutar. Yaklaşık 46 adet RX 480 ekran kartı. Bu sayı çok çok yüksek. Yani elektrik gideri de fazla olacaktır. Biz hemen 46 adet ekran kartının fiyatını bulalım. Diğer alt takımların giderlerini bulalım, toplayalım. Ortalama ne kadar bir gider olacak ona bakalım. Evet arkadaşlar, burada yaklaşık 2700, 2750, 2800, yani 3000 lira bandına kadar gidiyor. 2500, 2600 bandında da bulmak mümkün arkadaşlar. Biz yine sayı çok olacağı için bunu 2900 olarak baz alalım. Bunda 2900 çarpı 46 dediğimiz zaman yaklaşık 133.400 lira civarı tutuyor arkadaşlar. Şu anki güncel harcama olarak diyelim, biz ortalama bir değer hesaplıyoruz. Bunlar net rakamlar değildir. Evet, bunun haricinde 46 ekran kartı haricinde biz bir power alacağız. Güç kaynağı alacağız. Server power'lar olabilir ya da normal power'lar olabilir. Biz server power'lar daha uyguna mal olduğu için bunun üzerinden ilerliyoruz. Yaklaşık 1800 watt PSU. Bizim de yaklaşık 7500 watt kadar bir 7500-8000 watt bir elektrik giderimiz olabilir yaklaşık olarak. Zaten burada da yaklaşık evet 7800 watt gösteriyor. Overclocklarla bu biraz daha aşağıya çekilebilir. Ama biz yine 8000'i baz alalım yaklaşık olarak. Bize yaklaşık 5 adet yine işimizi garantiye almak adına 5 adet diyelim. Bu da arkadaşlar 1362 çarpı 5'ten 6810 lira. Bunun haricinde bize anakart lazım. Anakartımızda Biostar TB360 12 adet ekran kartı destekliyor. Bundan da 4 tane almamız gerekiyor. Hemen onu da hesapladığımız zaman 2465 çarpı 4 dediğimiz zaman arkadaşlar 9860. Bunun haricinde işlemcimiz gerekecek. Bu anakarta uyumlu olarak işlemci yine 4 adet de Intel Pentium Gold G5420 işlemcimiz. Evet, 954 lira bandından bulmak mümkün. Yine 4 adet de bundan ekliyoruz. Son olarak da RAM alacağız. 4 GB RAM yeterli olur. 242-243 liradan yaklaşık olarak biz bunu 245 çarpı 4 diyelim. Artı 980 lira da burası yapıyor. Bunun haricinde Kurulum için bize gerekecek olan ince malzemeler de gerekecek. Riser'lar gerekecek. Bize 46 adet riser lazım olacak. 46 adet riser'ımız da 75 liradan 3450 lirada burası yapıyor. Yine tabii ki kurulum yaparken ekstra malzemeler gerekli olabilir. Yani uzatma kabloları olabilir. Dönüştürücü kablolar olabilir. Bunlar da lazım olabilir. Şimdilik onlar için bir şey eklemeyeceğim. Buraya kadar olan harcamaları toplayalım arkadaşlar. Ekran kartları için 133.400 lira demiştik. Artı 6810 lira power'lar. Artı 9860 artı 3816 artı 980 artı 3450. Arkadaşlar toplamda bu sistem için, yani günde bize 500 lira ortalama kazandıracak olan bir sistem için 158.000 lira civarı, yani 160 olabilir. Daha yukarıya çıkabilir. Muhtemelen yukarıya çıkar ama aşağıya çok ineceğini sanmıyorum kolay kolay. Çünkü ekstra malzemeler de gerekli olabilir. Yine rig lazım bununla alakalı. Giderler olacaktır. Ortalama olarak bizim harcamamız gereken tutar 160 bin lira civarı. Tabii ki bu dediğim gibi net değil. Yukarıya yönde belki zor ama aşağıya yönde de oynama ihtimali olur. Yani yine arkadaşlar bunu ayda bölü düzeltiyorum. Ayda 15.000 lira kazanacak bir sistem demiştik. 15.000'e böldüğümüz zaman yaklaşık 10,5 ay gibi bir sürede, daha önce izlediniz mi bilmiyorum ilk videolarda, yine video sonuna eklerim onun linkinde. 4 GB ekran kartları yaklaşık 9 ayda kendisini amorti ediyordu. Alt takımları da bunu eklediğimiz zaman da 1,5 ay gibi bir süre, yaklaşık 2 ayda bulabilir. 2 ay gibi bir süre daha amorti süresi uzuyor alt takımlarla birlikte arkadaşlar. Bunu da bu şekilde değerlendirmiş olalım. Arkadaşlar aklınıza takılan sorular olursa bizlere yorumdan ulaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.